Seçimler yapılmış, büyük bir oranda AK Parti iktidara gelmiş ama hala bazı çevreler AK Parti grubunun aday gösterdiği kişinin Cumhurbaşkanı olamayacağı iddiasındaydılar. Hamdolsun 27 Nisan muhtırasına sebebiyet veren bütün o vesayet odakları bir kalemde silindi ve Sayın Başbakanımızın AK Parti grubunun aday gösterdiği Sayın Abdullah Gül, AK Parti'den çıkan ilk Cumhurbaşkanı olarak Çankaya Köşkü'ne çıktı. İşte bütün bu dönemde aynen 2002'de Sayın Genel Başkanımızı yasaklı kılan zihniyet, 2007'de de Cumhurbaşkanlığı makamını bize yasaklı kılmaya kalkmıştı. Bizler yasakları, prangaları kıra kıra geldik. Bundan sonra da hiçbir yasağa, hiçbir vesayete, hiçbir prangaya izin vermeyeceğiz. Hani şimdi 7 Haziran seçimlerinde şöyle değil de böyle bir netice çıkarsa Türkiye kan gölüne gider deyip halkı tehdit edenler var ya, 2008'de partimize, iktidarda bulunan bir partiye ve arkasında başarı hikayeleri dolu bir partiye yasaklama kararı için başvurulduğunda, kapatılma için dava açıldığında bu meclisten, bu kürsüden yine dirayetli bir sesle Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan meşruiyet sınırları içinde kalınacağını ilan etti. Bekledik sabırla ama kararlılıkla. Memleketin hiçbir meselesini ertelemedik. Kapatılma davasının açıldığı andan Anayasa Mahkemesi'nin kapatılma kararına kadar 5-6 aylık sürede memleketin hiçbir meselesini acaba yarın bu koltuklarda oturacak mıyız düşüncesiyle ertelemedik. Bunu da şunun için zikrediyorum. Bugün de birileri yeni hükümet kurulana kadar bu bizim hükümetimizi geçici ilan edip bazı kararlar alamaz diye ifadeleri var dün. Hayır arkadaşlar. Biz bu emaneti omuzlarımızda taşırken ülkemizin çıkarı neyi gerektiriyorsa bir saniye dahi ömrümüz kalsa o bir saniyeyi değerlendirir, en doğru kararı alır ve uygularız. Dünya küresel ekonomik krize gidiyordu. Ekonomik krizin içindeydi o günlerde. Ama ülkede bir hükümet boşluğu hissedilmediği gibi bir gelecek kaygısı da hiçbir zaman gündeme getirilmedi. Çünkü erdemli davranış şu demektir. Biz şahsi çıkarlarımızı parti ideallerimizin önüne getirmeyiz. Parti çıkarlarımızda ülke çıkarlarının ve millet ideallerinin önüne getirmeyiz. Milletin davası partimizin çıkarlarından, partimizin geleceği şahsi çıkarlarımızdan her zaman daha öncedir ve öncelikli olacaktır. İşte erdemli davranış her şeyden önce egoyu, nefsi, beni bir kenara bırakıp tam bir birlikte mahfiyet içinde geleceğe yürüme davranışıdır.
Erdemli davranış en zor şartlarda dahi meşruiyetten ayrılmama davranışıdır. Erdemli davranış en zor dönemlerde dahi kararlılık gösterirken şiddet ve öfke dili kullanmama davranışıdır. Erdemli davranış kutuplaşmayı değil kucaklaşmayı, erdemli davranış öfkeyi değil muhabbeti egemen kılmaya çalışır. Biz hep bunu yaptık, bunu yapmaya devam edeceğiz. 11 Haziran 2011 seçimlerine, yani 24. döneme de yine kritik bir ortamda girdik. Bir taraftan küresel ekonomik kriz bütün dünyayı da büyük sıkıntılara yol açıyordu. Avrupa ülkeleri birer birer demokrasileri sarsılıyordu küresel kriz dolayısıyla. Diğer tarafta Arap Baharı'nın sancılarıyla bütün Orta Doğu tam bir devinim içinde, uçurumun kenarında ya demokrasiye doğru yürüyecekti ya da anarşiye, teröre, otoriterliğe doğru. Türkiye o zaman yine bu kürsüden 30 Haziran'da ilk grup toplantısını yaptığında Genel Başkanımız aynı kararlılığı bir kez daha vurguladı. Ve hiç tereddüt etmeden o günden bugüne bu zor şartlarda ülkemizin küresel ekonomik krizi hissetmemesi için gereken tedbirleri aldık ve Orta Doğu'da ortaya çıkan yangın, daha sonra Ukrayna'ya ve dünyanın değişik yerlerine doğru yayılan yangın konusunda da iki esası hep öne çıkardık. Bir, insani diplomasi, iki, Türkiye'nin stratejik çıkarları ve bölgesel barış. İnsani anlayışı bugün dünyanın her yerinde temsil eden Türkiye Cumhuriyeti Devleti gururla ifade ediyorum. Keşke hiç olmasaydı. Keşke hiçbir mülteci bizim kapımıza gelmeseydi. Keşke kimse evinden, yurdundan ayrılmasaydı. Ama gururla söyleyeyim ki Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiseri Sayın Guterres geçen hafta buraya geldiğinde Dünya Mülteciler Günü'nü dedi, Türkiye'de kutlama anmaya karar verdik. Çünkü dünyada en çok mazlum, en çok mülteci, en çok yetim barındıran ülke Türkiye'dir dedi. İşte biz bu insani çizgimizi sürdüreceğiz. Etrafımızda bir ateş çemberi var. O ateş çemberinin içinde ülkemizi bir gül bahçesi gibi tutmaya kararlıyız. Ve gül bahçesinin kokularından istifade etmek isteyen, bu çınar ağacının altında barış içinde gölgelenmek isteyen kardeşlerimiz söz konusu olduğunda onların etnik, mezhebi, dini kimliğine bakmaksızın gelin, Anadolu barış diyarıdır. Anadolu kutsal bir çınar ağacının gölgeliğinde insanların huzur bulduğu bir diyardır diyerek onlara sahip çıkacağız. Bu insani sınavı geçtik. Asırlarca bu sınav bir destan gibi anlatılacak. Suriye'deki her evde, Orta Doğu'daki her sokakta Türkiye'nin bu kritik 4 yıl içinde gösterdiği insanlık destanı anılacak.
Biz şunu bir kez daha aziz milletimize söylüyoruz. Bu makamlarda bulunurken, aynen Sayın Özal'ın Cezayir'e gidip de özür dilemesi gibi, bir gün bizden sonra gelecek bir başbakanın herhangi bir ülkeden, herhangi bir halktan, insanlıktan özür dilemesi gerektiren hiçbir davranışa izin vermeyeceğiz.